Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem ekibiyle birlikte en güzel fotoğraflarını, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sette çekimler sırasında, reklam çekimleri sırasında yaptığı en güzel görüntülerden hazırladığım en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden ve yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.